Bir dirhem faiz, yani on lira, on liralık bir faiz Cenab-ı Hak Hazretlerinin katında otuz altı zinadan, diğer bir rivayette otuz üç zinadan daha kötüdür, daha çirkindir. Bir dirhem faiz bile bile yediği insanın otuz altı zinadan, otuz üç zinadan daha, daha kötüdür. En ednası bu otuz altı zinanın, otuz üç zinanın en küçüğü de bu Resulullah'ın tabiri. Ben de söylemekten hiç çekinmeyeceğim. En küçüğü, en basiti diyor, annesiyle zina etmiş kadar çirkindir ve kötüdür. Rabbim muhafaza buyursun. Bir Müslüman bu vebale dayanabilir mi? Bu, bu ağırlığın altından kalkabilir mi değerli kardeşler? Rabbim muhafaza buyursun. Bugünün insanların basit gördükleri, yani işte başı daralmış gidiyor, faiz alıyor, ne bileyim işte araba alacak faiz alıyor, kredi çekiyor, yani ev alacak onu yapıyor. Basit seya- ya seyahate gitmek için faiz çekenler var, biliyor musunuz? Seyahate gidecek. üç beş günlüğüne kaplıcaya gidecek mesela veya ne bileyim işte denize seyahate gidecek. Rabbim muhafaza buyursun. Ya o seyahate gitmeyi ver be mübarek Müslüman. Veya imkanına göre git. Biriktir paranı, tamam efendim. Memurlar filanlar falanlar. Ona göre gitmediğin zaman, seyahate gitmediğin zaman ne kaybedersin? Ama faize bulaştığın zaman böyle bir vebalin berzakına, göbeğine oturuyorsun. Rabbim muhafaza buyursun. Rabbim muhafaza buyursun.